AYAZ ÇOPUR kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın, video girişini birazcık şeyim arkadaşlar. Ben bugün okula gitmedim arkadaşlar. Hatta yarın günlerden Perşembe günü 1 Mayıs İşçiler Günü'nü şimdiden kutluyorum arkadaşlar. Öğretmenimiz hem bugün hem de Cuma günü izinli olduğu için hem ödev yok hem de bir de hafta sonu var. 5 gün okul yok arkadaşlar. Neyse biz konuya gelelim arkadaşlar. Bugün TikTok hayat hileleri çekeceğiz arkadaşlar. Yani anlayacağınız oluyor be. Ha, yani anlayacağınız bugün canlı mı bilmiyorum. Ama değişik değişik şeyler gördüm ben TikTok'ta. Daha doğrusu TikTok değil, YouTube Shorts'ta gezinirken bir ton karşı TikTok hayat hileleri çıktı. İlk olarak telefon kılıfı. Arkadaşlar benim telefonumun kılıfı arkadaşlar. İçini açtığımızda bunların hepsini boşaltmamız lazım şu an. Evet arkadaşlar. Ama ben bundan yapamam ki. Yapamam da ben bundan. Şu kapağından yapalım. Ya da bir dakika ya. Arkadaşlar abimin telefon kutusunu getirdim arkadaşlar. Ondan şimdilik ödünç aldım. İçindekiler zaten klasik iPhone telefon kutularını biliyorsunuz zaten. Bunun da burası çıkmıyor. Bunun da kapağını yapacağız. Kutusunu şimdilik ödünç aldım. Bunun şurası var. Ama bundan bir şey olmaz. Şimdi ben hemen ışıkları kapatıyorum. Ama gündüz vakti olduğu için birazcık anlaşılmayabilir. Şimdi bu deneyimizde arkadaşlar şöyle. Kamerayı bunun burasına doğru tutacağım. Ve böyle disko topu gibi renkler değişecek. Ne bileyim, değişik şeyler çıkacak. Siz daha net görün diye hiçbir telefon almadım. Kamerayı bunun içine koyacağım. Ve siz de buradan daha net göreceksiniz. Daha doğrusu siz belki göremeyeceksiniz. Çünkü pek anlaşılmayabilir kamerada. O zaman hemen başlayalım. Aldım kamerayı elime. Oluyor. Arkadaşlar cidden oluyor.
Azıcık sallayınca da oluyor. Telefonu sallamanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar cidden oluyor. Bunu bulan kişiden ben 100 veriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu yöntemi bulduysa da gerçekten. Az önce bir şey oldu. Neyse boş verin. Gerçekten çok güzel bulmuş. Buna teşekkür ediyorum ama yani gereksiz. Gerçekten gereksiz arkadaşlar. Yani ben buna neyse toplarız da. Yani pek gereksiz ama yani oluyor. Buna puanım 10. Sıradaki TikTok hayat hilemiz bu arkadaşlar. Bir adet sabun ve azıcık ıslatılmış bir kağıt. Ay kağıt diyorum. Havlu arkadaşlar. Şimdi bu ıslatılmış yere azıcık sabun döküp ovuşturduğumuzda sonsuz köpük çıkıyormuş. Bakalım gerçekten oluyor mu? Şu şarj kablosunu çekelim. Bunu şuraya bir yatıralım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kamerayı bu konuma aldım. Hem siz rahat görün diye hem de ben işimi rahat yapayım diye. Ama kesinlikle bunu azıcık ıslatmanız gerekiyor. Evet, şurada bir ıslaklığımız var. Şimdi buna azıcık sabun. Şunu şuraya koyayım. Bakalım oluyor mu? Oha! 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 Çok güzel oldu. Evet oluyor da. Bu sonsuz mu? Şimdi bu azıcık çıkardı diye bu sonsuza mı girdi? <laughs> Evet arkadaşlar, çıkarıyor ama yavaş yavaş azalıyor. Benim buna puanım 10. Bir gereksimi falan gerekmiyor ama gerçekten güzel arkadaşlar. Benim buna puanım 10. Evet arkadaşlar, sıradaki TikTok hilemiz ise gene bir sabundan arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir adet pipet ama ben bunu meyve suyu pipetinden aldım. Evde tek bu vardı yani. Ve bir adet de sabun. Gene. Şimdi arkadaşlar böyle. Bunu buraya azıcık döküp sıvıyorsunuz.